Onlar eğitimlerini yeni tamamladılar. İnşallah artık hayatın gerçekleriyle karşılaşacak.
Allah yardımcıları olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok memnun oldum.
Yeniden hoş geldiniz.
Çok.
Rüştü abilerle beraber inşallah mücadelemizi veriyoruz.
Evet.
Aynı zamanda Talas e, Belediye Başkan aday adayımız.
İyi, hayırlı olsun.
Hatta öyle proje.
Allah razı olsun. Sağ olun.
O zaman daha iyi. İkinci bir böldük. Devam edin lütfen.
Estağfurullah başkanım. Ee, sizin tebriğinizden alanı yüz yetmiş bin nüfuslu, elli üç bin tane.
Siyaset yapmak bizim için bir tercih değil. Bir zorunluluk. Çünkü Türkiye her anlamda parçalanmanın eşiğine getirilmiş, yok edilmenin, uçurumun kenarına itilmiş bir halde. Bunu kabul etseniz de böyle, etmeseniz de böyle. Size yıl iki bin üçte gelip deseydik ki bu ülkede hastanelerde doktor bulamayacaksınız. Bu ülkede sokakta insanlar her gün öldürülecek. Ülkeyi sığınmacılar istila edecek deseydim derdiniz ki dalga mı geçiyorsun? Öyle şey mi olur? Şu anda ben size yirmi yıl sonra olacakları söylesem bana dersiniz ki dalga mı geçiyorsun? Türkiye öyle bir durumda, öyle bir dönemeçte, parçalanmanın eşiğinde, yok olmanın eşiğinde. Bakın ülkede herkesin göz diktiği bir birlik yapımız var, bir kardeşlik yapımız var. Siz zannediyor musunuz bu ülkede sürekli ortaya atılan sağcı solcu, Kürt Türk, Alevi Sünni, öyle bu bahsettiğimiz bütün ayrıştırmalar nereden çıktığını düşünüyorsunuz? Bunlar gerçekten toplumun gerçek problemleri mi de ortaya çıkıyor zannediyorsunuz? Hayır. Bunlar birilerinin bizi bölmek için, bizi kavga ettirmek için, bizi birbirimize düşürmek için kullandıkları güçlü argümanlar. Dolayısıyla her geçen gün zayıflayan bir yapımız var. O yüzden bunu muhafaza etmek, Cumhuriyet'in muhafızlarına, Atatürk ilkelerinin muhafızlarına, gerçek vatanperverlere düşüyor. Onlar kim? Onlar Türkiye'de siyasi partiler altında toplanmış insanlar. Ben başka parti öyledir veya değildir demiyorum. Ama Bağımsız Türkiye Partisi işte bu vatanın gerçek müdafileridir. Bu cumhuriyetin gerçek müdafileridir. Gerçek vatanperverlerdir ve bu vatanın gerçek evlatlarıdır. Yasama, yürütme, yargı. Yani meclis, bakanlıklar ve başbakanlık ve adalet mekanizması. Bu üçü ayrı olursa demokrasi olur. Bu üçü bir yerde birleşirse demokrasi olmaktan çıkar, monarşi olur. Hukuk fakültesi birinci sınıf anayasa dersi. Bana bu anlatıldı. iki bin on yılında tuttular. Bütün bunları topladılar. Bir tane adamın emrine verdiler. O zaman Bağımsız Türkiye Partisi, sizler Kapı kapı gezip Türkiye'ye, millete, vatandaşa bunun yanlış olduğunu, bunun bu ülkenin sonu olabileceğini anlattınız. iki bin on yedi yılında referandum yaptılar. Siz kapı kapı gezip bunun yanlış olduğunu bütün Türkiye'ye anlattınız. Siz bu ülkede Suriye'ye girilirken bütün Türkiye yapmayın etmeyin, yaptığınız yanlıştır, gittiğiniz yol yanlıştır diyen tek kadronun insanlarısınız. Sizin şu anda sokağa çıkıp haykıra haykıra gururla ben Bağımsız Türkiye Partiliyim deme hakkınız var. Başka kimsenin hakkı yok. Şimdi sığınmacıdan şikayet ediyor kim? Herkes. iki bin on yılında Haydar Hoca'yı dinleseydin, ta başında bir tane sığınmacı buraya gelmeyecekti. Bir kişi gelmeyecekti. Bunların hiçbiri yaşanmayacaktı. Bak adamlar bir şey başlattılar. iki bin üç yılında Irak'la. Başladılar Orta Doğu'yu karıştırmaya. Sonra Arap Baharı diye bir şey çıkardılar. Bütün Orta Doğu'yu karıştırmaya başladılar. Ta iki bin ikiden beri, bu partinin kurulduğu ilk günden beri Haydar Hoca ne dedi? Hedef Türkiye dedi. Daha öncesinden dedi. Hedef Türkiye. Orta Doğu'yu yok edecekler. Türkiye'yi yok edecekler. Burada bir büyük Orta Doğu projesi var. Burada bir büyük İsrail projesi var. Bu projenin içinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti to- toprakları var. Topraklarımızda gözleri var. Bunları herkese anlattı. Bakın, Bağımsız Türkiye Partisi size yarın belediyeyi kazandıramayabilir. Bu bizim elimizde olan bir şey değil. Milletin tercihi. İnanıyoruz, yapacağız. Başka. Ama Allah'ın takdiri, milletin tercihi. Hükümet olmayı da kazandırmayabilir. Bilemem. Allah'ın takdiri, milletin tercihi. Ama Bağımsız Türkiye Partisi size, size ne kazandırır biliyor musunuz? Size vatanperverliği, haysiyeti, karakteri, şerefi ve hiçbir zaman hiçbir menfaat karşılığında devletini, vatanını, milletini yalnız bırakmamış, satmamış insanlar olma ünvanını kazandırır. Bağımsız Türkiye Partisi'nin kazandıracağı şey budur. Bir Disney Plus Atatürk dizisini yayınlayacaklarmış, yayınlamamışlar falan filan. Ya hakikaten bir baktık, kimsenin sesi de çıkmıyor. Kimsenin sesi soluğu yok, kesildi. Bu ülkede Atatürkçü sandıklarınız Atatürkçü değil. Bu ülkede muhafazakar sandıklarınız Müslüman değil.
Bu ülkede milliyetçi sandıklarınız vatanperver değil. Ben size bu kadar söyleyeyim, gerisini siz anlayın. Onlar kimdir, nedir, necidir? Siz gerisini hesap edin. Rahmetli Necip Hablemitoğlu'nun bir kitabını okuyorum. Çok etkiledi beni. Ne diyor biliyor musunuz? Aynen bu söylediğimizi söylüyor. Ülkede herkes, üzülerek söylüyorum, Alman vakıflarının, Amerikan vakıflarının, emperyalist vakıflarının uşağı olmuş. Herkes, herkes aynı yere hizmet ediyor. Böyle bir ortamda bize düşen ne? Aynen Atatürk gibi. Bak bugün Atatürk'e hani denir ya, bir ölür bin diriliriz. Atatürk'e laf ediyorlar, bin diriliyoruz Allah'ın izniyle. Niye bunu yapıyoruz? Çünkü Atatürk de çıktı tek başına, tek başına bir mücadele verdi ve şu vatanı düşmandan temizleyip bize armağan etti, bize bıraktı. Şimdi bize düşen o vatanı müdafaa etmek, o vatanı muhafaza etmek ve gelecek nesillere, çocuklarımıza, kardeşlerimize bu ülkeyi atamızdan aldığımız gibi bağımsız ve hür bir biçimde teslim etmek. O yüzden çok çalışacağız, çok gayret edeceğiz. Türkiye'de hedeflenen şey, bakın bizim yine hukuken söylüyorum, üniter bir yapımız var. Nedir bu üniter yapı? Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendi sınırları içerisinde birlik ve egemenlik hakkına sahiptir. Yani bu ülkenin federasyonlaşmamış, bölünmemiş bir yapısı var. Şimdi hedef nedir? Hedef bu ülkeyi bölüp parçalamaktır. Ve bu hedef yüz yıldan fazla zamandır hayatta olan bir projedir. Şimdi bakın, bin dokuz yüz on beş tehcir, Ermeni tehciri. Atatürk ne zaman Cumhuriyeti ilan ediyor? bin dokuz yüz yirmi üç. Meclisi ne zaman açıyor? bin dokuz yüz yirmi. Bak tehcirden kaç sene sonra? beş sene sonra meclisi açıyor. sekiz sene sonra Cumhuriyeti ilan ediyor. Peki bugün Ermeni lobilerin Atatürk'le alıp veremediği ne? Tehcirle Atatürk'ün bir ilgisi yok. Ne biliyor musunuz? Atatürk bu ülkede kurulmak istenen Ermeni devletinin önüne geçen adamdır. Bu ülkede kurulmak istenen Pontus devletinin önüne geçen adamdır. Bu ülkede kurulmak istenen azınlık bütün devletlerin önüne geçen adam Atatürk'tür. Dolayısıyla bugün Atatürk'ü kim sevmiyorsa bilin ki o adam o azınlığa mensuptur. Ve onun zoru odur. Dolayısıyla Dolayısıyla bugün Ermeninin derdi nedir diye merak ediyorsanız işte derdi odur. O yüzden bunu gözünüz açık olacak. Bu hayaller, bu hedefler, bu idealler bitti mi? Bitmedi. Dün bu ülkeyi bölmek isteyen, buradan toprak koparmak isteyen bugün istemiyor mu? Bugün de istiyor. Aynı hedefi, aynı amacı devam ediyor. Dolayısıyla bunun önünde duracak olan sizlersiniz. Çok memnun oldum.